Şimdi size bir sırtlanın aşık olma hikayesini anlatıyorum. Diyorsunuz ya hocam sırtlanlara aşık olmuyor mu? Olur ama doğru cümleler çok önemli. Ona söyleyeceğiniz doğru laflar var ya, ona aşık edebilir. Çok net olarak söylüyorum size. Bakın, çok yakınımdaki bir sırtlan önümüzdeki hafta evleniyor. Yani normalde buna ihtimal vermezdik ama bu aşk hikayesi nasıl başladı size onu anlatacağım. Gerçek hayat hikayesi. Bu adamın birine aşık olma, biriyle gerçekten ciddi ilişki yaşama potansiyeli yok yani, beceriksiz bir adam. <laughs> Bunu yapamaz yani. Gerçekten yapamaz. Çünkü sürekli tüketim odaklı gecelik olayları var adamın. Bu adam aşık oldu bir kıza. Ve ben kızla tanışmıştım. Aynı ortamda bulunduk. Çok cool bir kadın, çok karizmatik, çok böyle kendi sınırları, mesafeleri olan bir kadın. Ama bu kadın bir şey yapıyor. O mesajı size söyleyeceğim. Sırtlana aşık eden mesajı size söyleyeceğim. Çünkü bunu kullanacaksınız, tamam. Burada notumu aldım. Şimdi size okuyacağım. Bunu kullanacaksınız. Bu çok önemli. Özellikle yaz mevsiminde birçok insana aşık edebilirsiniz. İstediğiniz at hırsızını, istediğiniz sırtlanı, kaplanı kendinize aşık edin. Ama bu cümle aslında kısa ve öz ve bir kadının ne yapması gerektiğini gösteriyor. Yani bir erkeği nasıl etkilersin? Şimdi bu sırtlarımız kendini gösteriyor, işte geziyorlar, tozuyorlar, hemen böyle kalitesiz hareketlere giriyor. Cinsellik muhabbeti, yok bana nude at, işte resim gönder, çıplak resim at falan. Kız da diyor ki saçmalama ya, hani ne alakası var. Bir görüşme daha yapıyorlar ve ondan sonra kız ortadan kayboluyor. Kız ortadan kaybolunca ben size söylüyorum ya, ortadan kaybolun. Merak etsin, özlesin, bir de hani kendinizi göstermeyin diyorum yani sürekli. Bunun bir anlamı var. Nedir hocam bunun anlamı? <clears throat> Çünkü adam merak edecek. Diyecek ki ne oldu? Kız artık beni aramıyor, mesaj atmıyor. Hiçbir yerde yok. Ne oldu bu kıza? Bu sırtlarımız iki üç hafta kızı unutuyor. Sonra diyor ki böyle bir kız vardı. Hani hoşuma da gitmişti. Güzel de bir hatun. Çok çekici bir kız. Nerede bu kadın diyor. Hani araştırıyor falan. Ve sonra kızla tekrar iletişime geçmeye çalışıyor. Kız bunu engellememiş. Ne yapıyor adam? Arıyor. Mesaj atıyor. Cevap yok. Kızdan cevap yok. Ben size söylüyorum hani cevap vermeyin. Cevap yok. Başka kanallar deniyor. Kızın arkadaşlarını <coughs> arıyor. Arkadaşları diyorlar ki ya biz de ulaşamıyoruz. Yok bir süredir hani. Görüşemiyoruz. Gizem yaratıyor kız. Hep söylediğim gizem yaratın diyorum. Sonra bütün bu yaptığı inanılmaz işte e, sırtlan hareketlerden sonra bir daha görüşme talep ediyor ve kızdan çok kısa ve öz bir cevap geliyor. Bir defa cevap veriyor. Bir defa cevap veriyor. Ve bu cevabı şimdi size söylüyorum. Bu kısa ve öz cevabı verdiği anda, tamam mı? Adamımız şoka uğruyor. Diyor ki aman tanrım, ve kızın peşinden deli gibi koşmaya başlıyor. Şimdi yazıyor bu işte görüşelim, ne var ya, niye cevap vermiyorsun? Bir süredir sana ulaşamıyorum, nerelerdesin falan filan. Ve kızın cevabı mesajla, ya kusura bakma, birlikte vakit geçirince senin bana göre olmadığını anladım. <laughs> Bu kadar profesyonel olamaz yani. Bu kadar üst düzey olamaz. Ya kusura bakma, birlikte vakit geçirince senin bana göre olmadığını anladım. Hiçbir şey yazmamış, bu kadar. Üstünden bir açıklama, bir Dostoyevski romanı, uzun uzun mesajlar döşemek, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sadece bu. Hep ne diyorum? Kısa ve öz olun diyorum, değil mi? Neden söylüyorum onu size?
Çünkü etkili. Çünkü sonuç odaklıyız bakın. Sonucu böyle elde edersin. Şimdi bizim sırtlan bu mesajı görünce kızın peşinde bir adet pervane oluyor. Oradan giriyor, buradan yazıyor ama kız gerçekten bitirmiş. Yani kafasında bitirmiş, umurunda değil. Zaten güçlü bir kadın, özgüvenli bir kadın, güzel, manken gibi kız yani. Ne yapıyor bizimki? Oradan giriyor, kapıdan giriyor, bacadan giriyor ve sırtlan bu arada. Aynı anda bir sürü kız var, hepsini bir siliyor. Diyor ki bu kadın olacak. Neden dedim ben? O dönem dedim ki neden? Ne var dedim bu mesajda? Yok abi dedi, çok karizmatik dedi ya. <laughs> Bana dedi kızlar ters konuşamıyor abi. Bu kız dedi böyle beni dedi direkt silip attı dedi. Bana göre değilsin. Ne demek abi? Ben de nasıl ona göre değilim? Ben ispatlayacağım. Ben onu sevdiğimi göstereceğim. Dedim ki tamam da kızı sevmiyorsun ki. Niye yalan söylüyorsun yani? Neyi ispatlayacaksın? Senin bünyende sevgi diye bir şey yok ki dedim. <laughs> Yok abi var, göstereceğim dedi. Ve size bir şey söyleyeyim mi? altı ay kızın peşinden koştu. Kız bir kez bir döndü kız. Yani o kadar koşunca. Tamam bir görüşelim bari. Hani çok yalvarıyorsun dedi buna. Yalvarıyordu çünkü. Görüştüler. Ve bizim adam var ya nasıl bir efendi bir adam oldu. Efendim işte telefonunu veriyor kıza, al diyor, kurcala diyor. Ben kimseyle görüşmüyorum diyor. Takip ettiği diğer kızların hepsini çıkarttı. Kız şaşırdı. Ne oldu bu herife dedi. Tek bir mesaj. Kelimelerin gücü, tek bir mesaj. Adamı kalbinden vurmuştu çünkü. Doğru kelimeleri kullandığınız zaman bir insan üzerinde inanılmaz bir etki yaratabilirsiniz. Doğru kelimeler. Cümleler, kelimeler, bunların bir anlamı var. Sözler, bunların bir anlamı var arkadaşlar. Bunları doğru kullanmak, bütün meselemiz bu. on bin tane şey söylemek değil. Bir tane şey söyle ama gerçekten on ikiden vuracaksın. Bir tane şey söyle. Etkili olan budur. Bir mesaj. Bakın burada aşık eden tek bir mesaj var. Adam altı ay peşinden koştu. Görüştüler, ettiler ve sonra işte bu önümüzdeki hafta evleniyorlar. <laughs> Bir sırtlanın hikayesi. Kız şuralara girmedi bak. Sen bana kötü hissettirdin, sen benim beklediğim gibi bir adam değilsin. Ben senden şunu bekledim, bunu da bekledim, şunu da yapamıyorsun. İşte benden cinsel içerikli resimler istiyorsun. Allah belanı versin. Bunların hiçbirisi yok kızda. Seninle vakit geçirince bana göre biri olmadığını anladım. Kusura bakma. Bu kadar. Bu kadar. Ve bizim arkadaşımız onun peşinde bir balon oldu böyle. O Kapadokya'da balonlar var ya. <laughs> Yapabilirsiniz. Aşık edebilirsiniz. Bu mesajı kullanın. Sihrini göreceksiniz. Keyifli tatiller, güzel bir yaz mevsimi diliyorum. Görüşmek üzere.